Şahane bir oyun etkinliğinin ardından muazzam oyunlarla ilgili konuşmak için bir kez daha karşınızdayım. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp ve bugün karşınıza Triple-i Initiative etkinliğinde duyurulmuş olan oyunlarla ilgili konuşmak için çıkıyorum. Kimisi yeni ve ilk kez duyurulan oyunlar, kimisi ise bildiğimiz, beklediğimiz oyunların çıkış tarihlerinin duyurulduğu ya da yeni güncellemelerinin, DLC'lerinin duyurulduğu bir etkinlikti. Ben de burada özellikle benim için öne çıkan oyunları seçtim ve sizlerle paylaşmak için buradayım. Oyunlara geçmeden evvel Triple-i Initiative ismiyle alakalı bir çok minik konuşmam gerekiyor. Gerçi daha evvel de geçtiğimiz yıllarda da bu etkinlik yapıldığında hani sizlerle böyle bir liste paylaştığım video yapmıştım. Orada anlatmış da olabilirim de. Şimdi şeyde Triple I ismi nereden geliyor? Triple A diyoruz biliyorsunuz arkadaşlar devasa bütçeli oyunlara biz. Yani 3A ya da AAA oyunlar diyoruz. Burada da buna göndermede bulunarak Triple I yani 3I, Independent, Indie, bağımsız oyun göndermesi yapıp aslında daha ağırlıklı olarak bağımsız ya da orta çaplı oyunların daha fazla yer aldığı bir etkinlikte. Böyle 40-45 dakika kadar bir sürede 30'dan fazla oyunu bizlerle paylaştılar. Dediğim gibi kimisi yeni duyuruydu, kimisi var olan oyunlarla alakalı yeni duyurulardı diyeyim. Ve bayağı da verimli ve keyifli geçen bir etkinlik oldu. Normalde ben bu tarz etkinlikleri canlı yayında sizlerle beraber izlemeyi seviyorum ama hani arkadaşlar hem gündem çok karışık hem kafam benim çok başka yerde, farklı işlerle de uğraşmam gerekiyor. Malum yani hepimizin bir takım sorumlulukları var diye o şekilde beraber oturup izleyemedik ama bu videoyla en azından beraber yine oyunları konuşmuş olacağız diyeyim ve lafı daha fazla uzatmayayım. Hadi oyunlarla alakalı konuşmaya başlayalım. Heroes of Might and Magic Olden Era açıkçası benim için bayağı büyük de bir sürpriz oldu. Heroes of Might and Magic 3 biliyorsunuz arkadaşlar strateji oyunu sevenler için hala bir klasik ve yeri de doldurulamamış bir oyundur. Bunu değiştirecek oyun bu mudur bilmemekle beraber sonuçta yeni bir Heroes of Might and Magic oyunu görmek beni heyecanlandırdı. Bununla beraber isminden de kısmen anlayabileceğiniz üzere daha böyle köklerine sadık olan bir oyunla karşımıza çıkacak gibi gözüküyorlar. Görselliği itibariyle de mesela Heroes 5, 6 falan hani bunlar biraz daha bana böyle garip de geliyordu. Hani niyeyse bir türlü alışamadığımız oyunlardı. Ama Olden Era sanki o 3 boyutlu grafiklere geçiş aşamasında yaşadığımız garipliği de barındırmıyor gibi. Bunu da yenmişler gibi gözüküyor ama tabii ki oynadıktan sonra görme fırsatımız olacak bunu. Bir aksilik olmazsa bu yılın ikinci çeyreğinde çıkacağı da duyuruldu. Heroes of Might and Magic Olden Era'nın strateji seven bir insan olarak gözüm net üzerinde olacak. The Eternal Life of Goldman açıkçası sanat tasarımı sebebiyle özellikle inanılmaz derecede dikkatimi çeken bir oyun oldu. Kendisi Metroidvania bir macera oyunu. Özellikle platform tarafında da bayağı yeteneğinizi test eden bir yapısı olduğunu da gördüm. Tabii ki işin içerisinde aksiyon kısmı da bulunuyor. Aksiyon, macera ve platform oyunu olarak hani geçtiğini söyleyebiliriz. Ama görselliği gerçekten çok benim hoşuma gitti. Sanat tasarımı itibariyle, çizimi itibariyle bayağı hoşuma giden bir yanı var. Görsel tasarımında ince ayrıntılara kadar bayağı böyle titizlikle çalıştıklarını söyledikleri gibi ilgi çekici bir hikaye sahip olduğunu iddia ediyor ve ekstradan da Metroidvania türünün bize sevdiren öğeler konusunda Bayağı başarılı olduğunu iddia ediyor. İlk izlenim itibariyle kesinlikle istek listesine eklenecek bir oyunmuş gibi de gözüküyor. Ben şahsen ekledim, size de tavsiye ederim. Speedrunners 2 King of Speed arkadaşlar benim özellikle hani bu multiplayer'da kurgu odasında sevgili iş arkadaşlarımla beraber fırsat buldukça oynadığımız ve bayağı da böyle hırslı oynadığım oyunlardan bir tanesiydi. Rekabetçi yanı olan da bir, benim için en azından rekabetçi yanı olan bir oyundu. Ama inanılmaz derecede keyifli bir oyundu. Hani Speedrunners'ı bilmiyorsanız gerçekten 4 kişiye kadar birlikte hani oynadığınız ve arkadaşlarınızdan daha hızlı gidip parkuru tamamlamaya çalıştığınız bir oyundu. Birbirinize tabii ki pislik falan da yapabiliyordunuz burada kullandığınız power-up'larla vesaire vesaire. Bayağı tatlı, keyifli, beraber arkadaşlarla oynanacak bir oyundu. İkincisinin geliyor olması beni bayağı mutlu etti. Daha yeni power-up'lar, daha yeni haritalar vesaireyle desteklendiği zaman gerçekten popüler olma ihtimali de yüksek olan bir oyun. Dediğim gibi çünkü gerçekten çok keyifli. Telefonda böyle Fun Run falan gibi oyunlar da vardı. Bazen mobil oyuncular Speedrunners'dan önce Fun Run'ı duymuş olabiliyorlar. Dolayısıyla da o şekilde de anlatmış da olayım. Bu tür oyunları arkadaşlarınızla oynayan insanlardansanız gözünüzden kaçmasın. Katana Zero'nun yeni bir oyunu duyurulmadı tabii ki ama çok uzun zamandır beklediğimiz ücretsiz bir DLC'si vardı açıkçası arkadaşlar Katana Zero'nun. Kendilerini Triple-i Initiative etkinliği içerisinde evet hala geliştiriyoruz ve evet hala bedava olacak şeklinde duyurdular. Katana Zero çok tatlı bir hikayesi de olan, bu hikayeyi güzel de anlatan, oynaması da çok keyifli olan ve hani özetlemem gerekirse düşmanları tekte öldürdüğünüz ama kendinizin de tekte öldüğünüz tarzda bir oyun diyebilirim. Hotline Miami'de de böyle bir oynanış tarzı vardı. Hani her ne kadar tabii ki görsel olarak kısmen de benziyor olsa da bakış açısı falan itibariyle farklı bir yapısı olan bir oyundu Katana Zero. 2019 senesinde çıktığında çok iyi yorumlar almıştı. Ben de büyük keyifle oynamıştım. Hatta o dönem ben kanalda baştan sona serisi adı altında böyle bir oturuşta bitirdiğim oyunların videolarını da atıyordum. Bayağı uzun bir videosunu bulabilirsiniz de. Neyse, burada duyurulan kısmı nedir diye soracak olursanız esas ona gelmek gerekiyor. Bu DLC aslına bakarsanız arkadaşlar Katana Zero'nun sonu, ya geliştiren ekibin de aslında mecbur çıkartmak zorunda kalması sebebiyle biraz böyle havada kalan bir yanı vardı. Hani hikayeyi kısmen toparlamakla beraber bir devamı varmış gibi hissettiriyordu ve devamı olduğunu zaten ekip de söylüyordu. Bu DLC ile beraber tam manasıyla yarım kalan hikayeyi bitirecekler gibi mi gözüküyor? Onu birazcık çıktığı zaman göreceğiz. Ama hani kaldığı yerden devam eden bir kısmı olacak ve karakterimizin ilginç geçmişine de tekrardan döneceğiz ve eksik kalan yanları tamamlayacaklar gibi gözüküyor özetle. Bu kadar zaman sonra nihayet görmemiz iyi oldu. Darısı Hollow Knight Silksong'un başına diye de onu da bir anmadan geçmeyeceğim. Bu etkinlikte de kendisi yoktu sonuçta. Ama Katana Zero'yu görmek bayağı iyi oldu. Moonlighter 2 benim heyecanla beklediğim devam oyunlarından bir tanesiydi. İlk Moonlighter nedir diye merak edenlerdenseniz arkadaşlar bir roguelite oyundu bu. Hani gündüzleri kendi mağazamızı işletiyoruz. Yani ürün falan satıyoruz. Geceleri ise dungeon'a giriyoruz, zindana giriyoruz ve mağazamızda satmak üzere eşyalar topluyoruz. Böyle yapıda olan bir oyundu ki Moonlighter ismi de oradan geliyor arkadaşlar. Moonlighter ecnebilerin böyle hani ikinci iş yapan insanları, akşamları özellikle ikinci iş yapan insanları anlatmak için kullandığı bir kelime. Burada da bu temayla ilerledikleri bir yapısı vardı. Son derece keyifli bir aksiyon oyunu olmasıyla beraber bir yandan da işte böyle dükkan yönetim mekaniklerini de işin içerisine eklemesiyle dikkat çekici bir oyundu. Moonlighter 2'de de yani ilk oyunda yaptıklarını daha çeşitli yapmasını bekliyoruz açıkçası. Bir takım yenilikler, daha keyifli oynanış, daha çeşitli oynanışla beraber bayağı başarılı bir oyun olma potansiyeline taşıyor. The Alters da yine benim merakla beklediğim oyunlardan bir tanesi. Temelde bir hayatta kalma oyunu. The Alters oyunda yabancı bir gezegende hayatta kalmaya çalışıyoruz ve bir mobil üssümüz var. Ancak şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Başlangıçta tek başımızayız ama devasa bir mobil üssü tek başımıza işletmemiz ve hayatta kalmak için gerekli kaynakları toplamamız mümkün olmuyor. Karakterimiz ne yapmaya karar veriyor? Bağlı olduğu şirketin de yönlendirmeleriyle kendini klonlamaya karar veriyor. Ama bu klonlar dümdüz hani kendimizi birebir kopyalamak şeklinde olmuyor. Kendini klonlamaya başladığı andan itibaren ana karakterimiz Jan Dolski gelen klonların aslında fiziksel olarak kendinden bir takım farkları olduğunu gördüğü gibi geçmişlerinde de kendisinin vermediği kararları veren bir takım bireyler olduğunu fark ediyor. Yani dümdüz klondan ziyade alter ismi de oradan geliyor. Kendisinin alternatif hayatlarına sahip olan insanlarla bir araya geliyorlar. Tabii ki hayata bakış açıları da bu alterlerin farklı oluyor. Bu açıdan arkadaşlar hani bir hayatta kalma oyunundan ve işte Alter'ın kendi anlattığı hikayeden ziyade insanın gerçekten ya şöyle yapsaydım ne olurdu şeklinde düşünmeye olan o meylini iyi kullanan bir oyun olmuş. Beni duygusal açıdan da bayağı yakalamayı başaran bir oyundu. Dolayısıyla heyecanla bekliyordum. Kendisinin 13 Haziran 2025'te çıkacağı da duyuruldu arkadaşlar. Yani Triple-i Initiative etkinliğinde çıkış tarihinde net bir biçimde duyurmuş oldular. Hiç de bir şey kalmamış açıkçası. Ben de heyecanla bekliyorum oynayabilmek için. Neverway en temel haliyle arkadaşlar Stardew Valley'nin içerisine korku öğelerinin eklendiği bir oyun gibi düşünebilirsiniz. İşinden bıkmış olan Fiona isimli bir karakteri canlandırıyoruz ve hani işini terk edip kendi çiftliğini işletmeye başlıyor. Ama işler Stardew Valley'de olduğu kadar tatlı ilerlemiyor. Evet, bir yandan çiftçilik yapıyorsunuz, bir yandan yeni insanlarla tanışıyorsunuz ve bunlarla ilişkiler falan da kuruyorsunuz. Ama bir yandan da korkunç yaratıklara karşı hayatta kalma mücadelesi de veriyoruz. Bu tarzdaki çiftlik simülasyonlarından ya da hayat simülasyonlarından hoşlananlar için iyi bir alternatif gibi gözüküyor bu yapısıyla. Rematch'ten bir kısa bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ben açıkçası FIFA'dan böyle hani çok haz eden bir insan değilim. Çok oynayan bir insan değilim ama böyle arcade yapısı olan modlar olduğunda oynamayı seviyorum. Mesela NBA tarafında da hani 2'ye 2 oynamayı genelde seviyorum. FIFA'ya gelen Volta modunu falan da bayağı bir beğenmiştim. Oynamak hoşuma gidiyordu arkadaşlarımla beraber falan. Rematch ise dediğim gibi bu daha arcade tarafına yaklaşan, kısmen aslında Rocket League'e de benzeyen yapısı olan, tam olarak öyle değil. Rocket League çok daha farklı şeyleri deneyen bir oyundu ama sonuçta burada arkadaşlarınızla beraber oynadığınız tamamen eğlence odaklı, çok acayip akrobatik hareketlerin falan da yapıldığı, arcade yanı yüksek olan bir futbol oyunu var işin içerisinde. 5'e 5 oynanıyor. Bu yapısı beni açıkçası cezbetti. Bir denemek istiyorum ya. Çok eğlenceli olabiliyor çünkü bu tarz oyunlar. Hani ben denerim. Beni sarar sarmaz o ayrı bir mevzu ama hani hakikaten arkadaşlarıyla beraber bu tarz oyunlar oynamaktan hoşlananların net bakması gereken bir oyun gibi gözüküyor. Frostrail ister tek başınıza ister arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir hayatta kalma oyunu, bir first person shooter aslına bakarsanız, açık dünya hayatta kalma oyunu olmasıyla beraber bir first person shooter kendisi. Bir de ekstradan da böyle atmosfer olarak biraz Long Dark'ı andıran yanı da var. Çok kardan vesaireden ötürü her yer işte soğuk ve zaten soğuğa karşı da hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Kaynak topluyorsunuz ve bunu treninize getiriyorsunuz. Treniniz de sizin mobil karargahınız olmayı başarıyor. Hop buradan bir de neredeyse böyle Snowpiercer'a bağlamış olan bir yapısı var. Tabii Snowpiercer'da çok başka bir olay var ve Snowpiercer'a benzer bir oyun ben hala daha istiyorum. Daha böyle Frostpunk kafasında olan falan ama neyse, onlar ayrı mevzular.
Bu Frostrail'da tren de işin içerisine girince hakikaten böyle soğuk ve hayatta kalmayla alakalı pek çok farklı popüler konsepti bir araya getirip güzel bir oyun yapmaya çalışmışlar. Shooter yanı da bayağı güzel gözüküyor. Yani düşmanlar falan da gerçekten ürkütücü bir yana da sahipler. Hayatta kalma türünde oyunlardan hoşlananların net göz atmak isteyeceği bir oyun Frostrail'da. Endless Legend 2 ile beraber arkadaşlar hemen strateji oyunlarına böyle bir gene yaklaşalım. 4X strateji türünde bir oyun, sıra tabanlı bir strateji oyunu Endless Legend 2. Zaten Endless serisinin pek çok farklı oyunu da vardı. Endless Legend ve Endless Legend 2 strateji oyunu olarak karşımıza çıkan bayağı da beğeni toplayan oyunlardı. Daha doğrusu yani ilk oyun en azından bayağı beğeni toplayan bir oyundu. Endless Legend 2 de ondan ötürü bayağı beklenen bir oyun. Strateji severlerin net bir biçimde istek listesine eklemesi gereken oyun olarak karşımıza çıkıyor bu etkinlikte. Civilization benzeri bir yapısı var yine işte hani hexagon yapısından ötürü ama tabii ki kendine has pek çok farklı mekaniği de var. Yakın zamanda Civilization 7 çıktı ama beğeneni var, beğenmeyeni var. Çok karışık yorumlar aldı ve hani Civilization 7 hala daha derlenip toplanma aşamasında. Eğer orada bir hayal kırıklığı yaşayanlardansanız, siz beğenmeyen taraftaysanız Endless Legend 2'ye göz atmak isteyebilirsiniz. Tears of Metal orta çağda geçen bir hack and slash oyunu. Özellikle Braveheart'ı seven insanların dikkatini çekecek bir oyun. Hayır tabii ki hani Braveheart'la çok da bir alakası yok. William Wallace'la falan bir alakası yok ama konuşan karakterlerin aksanını duyduğunuz andan itibaren hop o coğrafyaya gidiyorsunuz. Bir İskoç taburuyla beraber hani hareket ediyorsunuz. Karakterleriniz var. Bunlarla beraber savaşa giriyorsunuz ve tek başınıza oynayabilmeniz mümkün olmakla beraber arkadaşlarınızla beraber oynamak isteyeceğiniz yine tarzda bir oyun. Bayağı kalabalık savaşlara girişiyorsunuz. Burada da bayağı avantajı oluyor arkadaşlarınızla beraber oynamanızın tabii ki. Bununla beraber roguelike yapısı da var oyunun. Hani kendi karakterlerinizin upgrade'leri, karşınıza çıkan güçlendirmeler falan filan derken burada da hani işin içerisine roguelike yapısı da girmiş durumda. Eğer denemek isterseniz playtest'i de arkadaşlar açık betası da en azından 10'undan 17'sine kadar, 17 Nisan'a kadar devam edecek. Arkadaşlarınızla beraber bir şans verin, deneyin derim. Epey eğlenceli gözüküyor oyun. No, I'm Not a Human benim kesinlikle oynayamayacağım oyunlardan bir tanesi ama konsept olarak o kadar hoşuma gitti ki özellikle hani yine böyle korku oyunlarından bir tane seçerken bunu seçmeyi tercih ettim. Olay şu arkadaşlar. Kıyamet zamanlarında geçen bir oyun. Baya hani artık gündüzleri dışarı çıkılmaz hale gelmiş. Çünkü güneş her yeri yakıp kavuruyor. Dolayısıyla ne yapıyorsanız akşam yapabiliyorsunuz. Ama akşamları da insan olmayan bir takım ziyaretçiler, ziyaretçi adını verdikleri varlıklar ortada gezmeye başlıyor. Sıkıntı şu, ziyaretçiler de insana benziyorlar ama bazı fiziksel öğeleri insanlardan farklı. Siz bunları kovalayarak bunların insan olmadığını anlamanız gerekiyor. Ve hani onlar sizi öldürmek için hamle yapmadan sizin yapmanız gerekiyor. Bunun için işte bazen böyle işte yüz özelliklerine falan bakmanız gerekiyor. Bazen onlarla konuşup işte diyaloğa girmeniz ve o diyaloglardaki açıklarını yakalamanız gerekiyor falan filan. Baya böyle hani tüyleri ürperten, diken diken eden bir yapısı var. Ağzına yüzüne bakıyorsunuz, gözüne falan bakıyorsunuz, oradan çıkartmaya çalışıyorsunuz. Kısmen sorguya çekerek açığını yakalamaya çalışıyorsunuz ve ben kimseyle muhatap olmayayım da diyemiyorsunuz. Çünkü dediğim gibi kıyamet zamanında geçiyor ve gerçekten hani insan olan ve size yardımcı olabilecek karakterler de size katılmak istiyorlar.
Onlarla da konuşuyorsunuz. Onları da ayırt etmeniz lazım ki hayatta kalabilmek için onları da kaynak olarak kullanabilin. Çok böyle anlatırken bile beni diken üstünde tutan bir yapının üzerine kurmuşlar oyunu. O yüzden çok ilgimi çekti. Çok da istiyorum denemek ama bilmiyorum artık. Neyse artık o ayrı bir mevzu da korku oyunu sevenlerdenseniz kesinlikle No I'm Not a Human'a göz atmanızı tavsiye ederim fırsat bulduğunuzda. İstek listenize kesin ekleyin arkadaşlar. Böylece de arkadaşlar etkinlikteki oyunları sizlere özetlemiş oldum. En azından benim için öne çıkanları özetlemiş oldum. Benim gözümden kaçtığını düşündüğünüz ya da ekstra ilgiyi hak ettiğini düşündüğünüz bir oyun vardıysa bunu da yorumlarda bende paylaşın. Eğer ki hani bütün oyunlara nereden bakabilirim derseniz de Steam'de de bu etkinliğin bir sayfası bulunuyor. Triple-i Initiative Showcase ya vitrin diye Türkçe'ye çeviriyorlar showcase kelimesini. Vitrin kısmında bütün oyunlara da bakabilirsiniz. Ama bir kez daha altını çizeyim. Benim için öne çıkan oyunlar özetle bunlardı. Sevgili arkadaşlar, videoyu beğenerek her zaman olduğu gibi destek olursanız çok sevinirim diye ekleyeyim. Ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.